Kaan, Kaan abi doğruyu söyle Kaan.
Robotu seç ha. O yer belirli.
Bugün benim oynadığım Sova mı yoksa Rıdvan abinin Sova'sı mı?
Sova'yı aldın mı? Aldınsa Sova seç.
Abi sen oynadın ya.
Kardeş şimdi Semih'e yalakalık yapmayacağım.
Adamlar seç.
Benim soğan kalındır.
Abi vallahi Semih abi ya.
Kardeş benim soğan kalındır. Herkes kaldıramaz.
Hadi gel Sova V S'si yapak. En çok kill alan kazanır. Nerede?
Öyle bir dünya yok. Senin eğimin daha iyi olabilir. Bak dedim size, karşıya altın atar muhtemelen. Gold iki atmış.
Abi geldiler abi.
Of ya abi ben oynamak istemiyorum.
Hadi bakalım.
Bir şey söyleyeceğim. Çok sert oynamıyorum. Of ya.
Hadi hadi hadi.
Abi bizi burada öperler abi.
Bizde en yüksek rank ne? Bizde en gümüş bir. Kaan.
Demir.
Kaan s*** onları.
Kaan taşı bizi.
Ben kaçar.
Sen gümüşsün.
Arkadaşlar, ar arkadaşlar. Deniz abi oyunu ciddiye al.
Evet.
Oyunu ciddi kafana otururum bak sen.
Abi iznin var mı?
Neyin izni var mı?
Vurma iznin var mı?
Oğlum gümüş birsin sen, siksen adamları.
Eyvallah.
Dikkat et.
Hızlı hızlı.
Düşürme, tamam mı?
Abi sonra kızıyorum.
Eyvallah.
E tamam ben kız şimdi bak şu an kızmıyorum. Hani bir dört dört sıfır olsun o zaman kızarım.
Camera beni ortalar mısın lütfen?
Hepsi B amına koyayım.
Oha B var, B var, B var.
B dedim dedim B.
B'de ses almadım ki ben.
Hadi hadi hadi. Ben kaçar.
Mit mit.
Allah'ım beni kör et, kör!
Git.
Öldü bir.
Rıdvan abi vuracaksın mı?
Neon'la maymunluk yapıyorum ya.
Hızlı hızlı.
Selamun aleyke. Burada beni vurdular. seksen beş vurdum. Yoru'nun canı bir.
Pingim var. Pingim var.
Benim de.
Ha, pingim var dediği yirmi dokuzdan otuza çıkıyor.
Pingim var ha.
Bizde iki yüz seksen pingle oynayan adam var.
Çözsenize. Geldi adam.
Adam pingim var diyor. yirmi dokuzdan otuza çıkıyor pingi.
Yo biraz önce yüz yirmilere çıktı ya.
Ya aynen aynen. Sen de bizi oynuyorsun var
Ege,
Vallahi.
ya.
Ege, Ege, Ege.
<laughs> Yine
Kim dedi sana Hatay'da otur diye?
Dolduruyorum.
anamla babam burayı tercih etmiş kardeş. Benim suçum değil.
He doğru. İyi dedin kral, iyi dedin.
Heh, ne yapacaksın?
Semih.
Sapladın ha. Efendim abi.
Kaderinden kaçamıyor. Bu arada arkadaşlar
Abim diyor ki
Şey, oturdu,
Neon oynamayı öğreniyorum.
radyanitler insan üstü oynuyormuş.
oturduğun ev kaderindir abi.
<laughs> Aynen öyle. Oturduğun ev kaderindir. Ne yapacaksın?
Semih.
Efendim Deniz abi.
Çekil.
Abim diyor ki radyanitler insan dışı oynuyormuş. O zaman ben de Salih radyanitiz.
Radyanit namına koy.
O kim abi?
Radyanit puanından bahsediyorum.
Radyant demeye çalışıyor.
Hadi hadi hadi.
Selamun aleyküm, adamlar mid oynuyor hacı. Hiç de söylemiyorsunuz ha.
Abi ben Superbox'a bağlanacağım.
Superbox'a bağlanırsam ben de biterim.
Dolduruyorum.
Görüm. Oo, B giriyor.
Hadi hadi hadi.
B'ye giriş sağladılar hocam. Yat yoru.
Hızlı hızlı.
Kings sen neredesin? Buradasın. Gördüm seni. Şuradan bir dönelim biz ya.
Dikkat.
Selamun aleyke. Hacım buradayım ama sen bilin.
Girdi girdi pazarda adam pazarda
Hadi hadi hadi.
Geldim geldim.
adam pazarda adam.
B'de düştü.
Silah aldım. Hadi lan.
Hadi hadi hadi.
Selamun aleyke, ben buradayım ama o vuramadım. Abi benim kolum yok.
Bir düşman kaldı.
Niye bakıyorsun ki?
Son otuz saniye. Spike yerleştirildi.
Selamun aleyke. Bıç yedi o. Al işte. Bıç yedi o diyoruz. Salih gelip adamı vuruyor.
Sorry. Semih kusura bakma. En sevdiğin şeyi biliyorum.
İşe yarayacağını
Semih arkanda Guardian vardı bu arada. Al işte.
Dolduruyorum.
Lütfen ölmeyin. Yeni arkadaş edinmek zor.
Semih küstü.
Semih'i küstürdünüz.
Ben kaçar.
Mid mid. Üç kişi.
Alın size.
Reyna selamun aleyke, ben geldim. Senin için geldim.
Hızlı hızlı.
Doğru bildin aşkım. Sana geldim sana. Nerede? A mı girdiler? A girdiler. Semih bıçakladın onu yoksa vurdum.
Az kaldı.
Ya bıçakladın
Yük kalmadı.
Bir düşman kaldı.
ya vurdun. Nasıl lan? Hadi bıçakla onu. Bıçakla onu da. Helal lan sana. Champions Vandal'ı da alırım.
Bak bug'ı gören oldu mu?
Valla tam göremedim ama adama salladın salladın vuramadın
Ben gördüm
A-
misali.
ben gördüm.
adamın dibindeyim ha. Adamın dibindeyim.
Ben kaçar.
Evet farkındayım, onu görüyorum zaten.
Başka hiçbir yere vurmamın ihtimali yok. Adamın <laughs> götüne bakıyorum.
Kandan geliyor lan.
A, A geliyor.
Iıı.
Ultim hazır.
Yat. Tamam, Reyna nerede?
Spike B'de düştü.
Reyna.
Hızlı hızlı.
Allah belanı ya. Helal olsun
Neredesin aşkım?
Uzun da.
bana amına.
Iı, sen niye buraya döndün? Aa, vuramıyordum. Vuramıyordum. Iy, benim kolu gördün mü peki?
Kaan iyi misin abi?
Hadi hadi hadi.
Aha geldi Reyna. Reyna'yı elli saattir bekliyorum, çıkmıyor. Kendine O E dedirtecek ya.
Kaan bomba.
Kalım.
Ciddi.
Hocam bu bir.
Kaan raşla. Koş. Sik onları.
Hocam hadi. Reyna buradasın aşkım ama iki S ile nasıl ölmüyorsun ya? Abi anlayacağım ya. <laughs> Neyse.
Anca pus.
Ee, I'm blind. Yoru yat aşkım.
Hadi hadi hadi.
Mit var mıydı?
Mid ikiydi.
Aa şey bahçeden mi geldi? Böyle bir şey yapsak. Körüm körüm körüm.
Bir düşman kaldı.
Çok iyisiniz. Çok iyi korudunuz bu arada.
Amına koydum.
Abi Seven Days'ten geldim.
Çıktım kafasına bir tane vurdum.
Aim tutmuyor misali hadi.
Abi harbiden aim'im tutmuyor ya.
Fark ettik onu Kaan, tır çeviriyorsun.
Hadi hadi hadi.
Vallahi abi ya.
Bir an bana dönüştün yani.
<laughs>
<laughs> Aa, Kaan'la böyle eğleneceğim hiç aklıma gelmezdi lan.
Reyna tam kalkan çek.
Oğlum buraya niye oynamıyorlar? Claw yat.
Bir düşman kaldı.
Selamun aleyküm.
Spike B'de düştü.
Yoru benim, yoru benim, yoru benim. Ama yoru benim de.
Yoru benim diyor. Ebesinin amından yoru benim diyor.
Hayır koşuyordum enayi. Sen Neon'un hızına yetişebilir misin? Bak. Bak. Gördün mü? Tak nasıl da buradayım.
Nasıl taktiği buradayım? Sahnede. Bilgi, deneyim, disiplin.
Abi ulti açmış neon bıçaklamışlığım var. Bence deli etme beni.
Oo reis.
Reyna silahın ne?
Hadi beni bir bıçakla ya. Hadi beni bir bıçakla ya.
Ne olur beni karşı takıma.
<laughs>
Spike savunan başlangıcında düştü. Bir düşman kaldı.
Kaan'cım onu salamazdım, üzgünüm. Oo reiscim.
Şans.
Senin amına koyayım.
Reiscim dokuz canımla. Oo dokuz canımla vurdum adamı.
Senin amına yaptığın işi sikim sen.
Ben de bak <laughs> adama bir tane kafasına koymuşum bir de. Ben bir can sandım adamı. Bu arada şaka gibi ama Neon oynayınca şey oluyor. Normal koşmak çok yavaş geliyor lan. Ne yapacağımı şaşırıyorum.
<laughs> Abi.
He gülüm.
Bir de, bir de gittim bıçak attım.
Sen niye ace attın lan? Al işte.
Ananı sikeyim.
Savunucular kazandı. Ayos. İşte bu kadar.
G G. Allah'ım ya Rabbim ya.
Abi ace atmadım bak.
Semih hep bunlar senin yüzünden Semih.
Oğlum
Oğlum
Gençler elinize kolunuza sağlık.
ikimizin bak ikimizin on bir kili vardı. Bir tur sonra sen on altı oldun. Nasıl ace atmadın?
<laughs> abi ben karşı takım altın vardı ya dedim oynarlar.
Adamlar oynamadı.
Ben kaçar.
Furkan.
Iı, ben vurdum.
Ben kaçar.
Allah.
Ama abi bloklarsan olmaz ki.
Bitti.
elli saat A F K kaldım. Ne yapayım? Bloklamam gerekiyordu.
Bizi kolay lokma sandılar. Yine gümlediler.
Bak şimdi izle izle.
Adam Vandal skin'i olan dedi değil mi? Bana atar mısınız demedi sonuçta.
Aynen, aynen öyle.
Hadi bakalım. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olup videoya like atmayı sakın unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.